Herkese merhaba. Yeni bir videoda Dejavu kanalından sizlere e, bugünkü maçların analizlerini paylaşacağım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya gayret göstereceğim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Birçok arkadaşlardan yorum aldım. Yani e, ben maçların on birinci, on ikinci maçlardan sonra lig maçlarına net skorlarla karşınıza çıkmak istiyorum. Hani bu e, hafta içini de Avrupa maçlarından yoksun kalmayın diye kısa bir video çekip hemen paylaşmayı düşündüm. İnşallah hafta sonu daha sağlam, daha istikrarlı, net skorlarla karşınızda olacağım. Bugün Perşembe, bugün çarşamba, şu Şampiyonlar Ligi maçlarını hemen hızlıca sizlerle paylaşayım. Oynamak isteyen arkadaşlara bir en azından yorum ya da yardımcı olurum. Öyle düşünüyorum. İlk maçım e, Napoli Glasgow Rangers maçı. Arkadaşlar ben bu maçı e, oranlarda analiz ettiğimde e, şöyle skorlar buldum. Daha önceki açılmış skorlardan. Aynı zamanda kod analizi yaptığımda e, bu maçın üç sıfır gibi bir skorla bittiğini gördüm. E, benim beklentim yani Napoli maçında arkadaşlar ev üç golü rahat bulacaktır. Yani şöyle söyleyeyim size. Ev isterseniz handikaplı bir oynayabilirsiniz. İsterseniz Napoli'ye bir buçuk üstü sağlamcılar yüklü girecekler. Ev bir buçuk üstü çok rahat bir şekilde gelecektir. Gönülden değerlendirebilirsiniz. Ekstremciler ise üç buçuk üstü deneyebilir. Maç üç bir skorla da bitebilir. dört sıfır skorla da bitebilir. Yani ben e, şahsi görüşüm e, bu maçta dört gol çıkacağından yana, fakat çok sağlam oynayacaklar için yani garanti isteyenler ya maç sonucu bir veyahut da ev bir buçuk üstünü oynamalarını tavsiye ederim. Hızlıca diğer maçlara bakarsak bir sonraki hemen gözünüzün önünde analizleri paylaşıp, hatta ben birçoğunu yaptım ama şu teki de kaldıran. Evet. Bunda bir değer çıkmadı. Ee, oran analizinde çıkmadı. Kod analizinden bu maç iki bir gibi e, Liverpool'un galibiyetiyle biteceği yönünde. İsteyen iki buçuk üst oynar, isteyen karşı gol var oynar. Ee, yani e, ben riskli gördüğüm için bu maçı oynamanızı pek önermiyorum ama yani illa oynayacağım diyenler varsa iki bir gibi bir skor bekliyorum Liverpool'dan. Hemen bir sonraki maça bakalım. Biraz acele ediyorum. Maçlar yaklaşıyor çünkü.
Atletico Madrid, Bayer Leverkusen. Bunu ben analiz ettim arkadaşlar. Bu maç e, bir farklı Atletico Madrid yenecek gösteriyor. Yani bir sıfır da bitebilir, iki bir de bitebilir. E, tehlikeli bir maç olduğu için hiç e, oynamanızı istemiyorum. Yani riskli bir maç. Ne zaman ne yapacaklar hiç belli olmuyor. Biz daha bir sağlam maçlara bakalım. Mesela Barcelona Bayern Münih. Bakın bunu bayağı analiz ettim. E, bu maçı ben e, kodlardan iki iki skor buldum. Kod analizinden. Şimdi oran analizinden bakalım ne çıkacak. Başta söyledim. Bakın iki iki dedim. Şöyle baktım. Evet, daha önceki maçlar e, gollü beraberlikler var ve üç buçuk üst rahat oynanacak bir maç. Bakın şöyle hep şuralar hep yemyeşil. E, oran analizi evet iki iki skor verdi. Aynen düşündüğüm gibi kod analizi de zaten üç üç gibi bir skor vermişti. Bu maça ister garanticiler banko var oynayabilir. Yine garanticiler iki buçuk üst oynayabilir. Birazcık ekstrem sevenler üç buçuk üst rahat oynayabilir. Onu da söyleyeyim. Hemen videomuz yine zaman çok ilerlemesin. dört dakika olmuş. İnşallah bitireceğim. Kim kaldı? Barcelona, Frankfurt. Evet, Frankfurt kaldı. İki tane maçımız kaldı. Süre yeter herhalde. sekiz kırk dokuz. Tottenham'a önce Tottenham'a bakalım. Tottenham maçı da bakın daha oran analizi yapmadan söyleyeyim. Ev alacak gösterdi maçı ama e, ben risk gördüğüm için, çünkü Sporting çok kaliteli bir takım, yani öyle kolay yenileceğini düşünmüyorum ama evet, oran analizi de bu maç çoğunluğu bir vermiş arkadaşlar. Yani bakın iki bir, üç bir. Bu maçtan beklentim iki bir gibi bir skor bekliyorum ben. Ee, ama Sporting'den korktuğum için yani kupona yazmayı tereddüt ediyorum. Ama oynayacak arkadaşlara iki bir, e, ister var alırlar, ister iki buçuk üst alırlar, ister bir oynarlar. İsteyen de skor oynayabilir. Yani iki birin dışına çıkacağını sanmıyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Son bir maçımız kaldı. Hemen onu da söyleyeyim. dokuz elli. Evet, Eintracht Frankfurt Marsilya maçı. Bugün herhalde birçok kişi yatıracak maçta. Benim tahminim budur. Fransız kalacaklar futbola. Yani Fransız kalacaklar dediğim bir bir gibi bir skor bekliyorum ama bakalım oran analizi ne verecek. Hemen şu açılış oranını da katalım, bir de öyle bakalım.
Ev çok formda. Deplasmanda ürkek oynuyor e, bu sıralar. Şöyle baktığımda yani en garantisi bir maç var çıkmamış. Diğer bütün maçlar karşı gol var olmuş. Dediğim gibi yani hiç riske atma gerek yok. Ben bir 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 skor bekliyorum ama bu gider iki iki de olabilir. Gider üç bir de olabilir. Burada alınacak tek bahis var. O da karşı gol var arkadaşlar. Ee, yani hafta sonu dediğim gibi hazırlanıyorum. Şimdi altı dakika olmuş. Ee, kodları tekrardan düzene koydum ben. Ee, bazı şeyleri yakaladım. Ama heyecanlıyım. Paylaşmak da istiyorum ama net bir şekilde sizin karşınıza çıkmak istiyorum. Dediğim gibi net olmasını istiyorum. Çünkü e, şüphe dahi kalmadan rahatça oynayabileceğiniz yeni kodları e, paylaşmayı canı gönülden istiyorum hafta sonu için diyorum. Sizden yorum, beğeni, e, like atmanızı istiyorum. Ve karşınıza daha güzel bir videoyla çıkmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.